Evet, kış üçgeni nasıl bulunur ve bunun gibi konuları anlattığı Can Aydın videosunu izleyelim. Şöyle bir ölçülmüyor.
Evren, oraya lütfen. Pergeli koyma oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Zaten bozuk şey, Allah aşkına ya. Şaşırdın sen artık. Evren, duyuyor musun beni? Oğlum ekrana pergel bardağı şey konur mu? Kafayı yedin sen artık.
Evet, şimdi bu çok öğretici astronomi belgeselinde ya videosunda Jeanine Orion burcunu gökte tespit ettikten sonra onu kılavuz edinerek diğer bazı burçların nasıl bulunacağını fevkalade güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi anlayabildiğim kadarıyla şunu şöyle yorumlamak lazım. Şimdi şu Orion'un üçlüsünü gördükten sonra bütün o çünkü şeyler, o hatlar o üçlüden tarif ediliyor. Şimdi o üçlüyü gördükten sonra çeşitli ışınları çizerek tarif ediyor. Ya tahayyül ediyor, ya tasavvur ediyor. Şimdi o ışınları nasıl çiziyor? Şimdi şu sarıyla çizdiği ışını Orion'un üçlüsünün en sağındaki El Mintaka'dan başlatarak sanki o üçlüyü de ışın üzerindeki noktalar gibi kabul ederek yön ile söylersek kuzeydoğu denilebilecek bir istikamete doğru uzatarak çiziyor. Ve okun ucunun bu fotoğrafta gözükmesi dahi Boğa ya Taurus burcuna eriştiğini söylüyor. Şimdi biz şurada onu taklit edersek kendi şemamızda şöyle onu temsil edebiliriz. Şimdi onu da başka bir renkle çizelim ki karışmasın. Boğaya. Bu boğa ama oturan boğa değil bu. Görünmeyen boğa, çünkü henüz yer olmadığı için ve onu tetkik etmediğimiz için henüz görünmeyen boğa diyelim. Oturan boğa değilse bile. Şimdi bu ışın oraya gidiyor. Şimdi bunu ben yeşille çizdim. O sarıyla çizmiş Jeanine.
Şimdi bir hat daha tarif ediyor burada. Bakınız, Öklid'in geometrik buyruğunu tutarak adeta bir hat daha tarif ediyor. Şimdi o hatta Rigel'den çıkarttığı bir ışını Betelgeuse'den geçirerek uzatarak çiziyor ve diyor ki ikizlere gider diyor hat. Burada tarif edelim onu. Rigel'le Betelgeuse noktalarından geçen bir ışını tarif ediyor. İkizlere gider diyor. Ama hemen ikizlerin Castor'una Pollux'una gitmiyor. İkizlerin ayağı denilebilecek oluşumlara gidiyor. Onlar biraz daha ötede. Bunu tarif ettik. Şimdi bunu turuncuyla çizmiş Cenine, biz çingene pembesiyle çizdik. Şimdi bir yönü daha tarif ediyor. Diyor ki şöyle herhalde Seyf'ten yahut kılıç yahut Kappa Orionis yıldızından başlayarak ki trapeziumun yani yamuğun köşelerinden biridir o. Güneybatı köşesi diyebiliriz ona. Oradan başlayarak ve o üçlünün ortasındaki yıldızın noktasından geçirerek ve Bellatrix'ten de geçmek şartıyla, yani şöyle tarif edeyim. O üç yıldızı Seyf'i, El Nilam'ı ve Bellatrix'i bir hatta tasavvur ederek tarif ettiği bir ışının ucunun ise Auriga, arabacı ya faytoncu burcuna gittiğini söylüyor. Onu da şöyle tarif edelim.
Şimdi onu kırmızıyla yaptı. Kırmızı mı? Kırmızımtırak çizmiş. Biz de bunu morla çizdik. Orada bir tarif daha var. Şimdi devin omzunun her iki noktasını, yani devin omzundaki iki noktayı tahayyül veya tasvir edersek, o iki noktayı birleştiren hattın veya ışının batıya doğru çizilerek uzatıldığında varılan yıldızı tarif ediyor. Bir başka deyişle küçük köpek burcunun Procyon yıldızını tarif ediyor. Yani avcıyı esas alarak av köpeğine işaretliyor. Av köpeklerinden birine. Onu da şöyle çizelim. Bir başka deyişle söylersek Bellatrix'ten başlayan bir ışını Betelgeuze'den geçirerek uzatarak çiziyor. Ve işte köpeklerden küçüğüne, Canis Minor'e varıyor. Onu burada Canine pembeyle çizmiş, biz turuncuyla çizdik. Şimdi bunu da tarif ettik. Bir tarif daha var. Şimdi Lepus tavşan takım yıldızına giden hat nasıl bulunuyor buradan? Şimdi oradaki tarif biraz daha farklı. O üçlü yıldızın ortasındaki yıldızdan, yani El Nilam'dan başlayan bir ışını buradaki yamuk diye tarif ettiğimiz oluşumun içindeki bir yıldız veya yıldız kümesinden geçirmek suretiyle Ve yamuğun ya trapeziumun taban çizgisini keserek geçen bir hattı tarif ediyor. Bu şartlarda tarif edilen ışın ise tavşan burcuna giriyormuş. Demek avcının avladığı hayvanlardan birinin tavşan olduğunu düşünürsek aklımızda kalabilir. Şöyle çizelim. Burada yeşille çizmiş Cenay. Şimdi Sirius'e yahut büyük köpeğin alfasına nasıl gidiliyor? Burada gösterdiği şey bu üçlü dizilimin en solundaki Elnitak yıldızından bir hattı şöyle diyelim, güneybatı haritadaki güneybatı yönüne doğru çizerek onu o üçlü grubun diyelim mesafesinin belki 7-8 misli kadar bir mesafeyi uzatarak çizdiğini tasavvur ediyoruz.
İşte bu da Sirius'e yahut büyük köpeğin Canis Major'un alfasına gidiyor. Onu da burada açık yeşille sunmuş. Ama şöyle diyebiliriz tabii. Şimdi bu mesafeleri ölçerken şöyle bir yaklaşım da herhalde getirebiliriz. Pergelli bir yaklaşımla. Mesela Bellatrix'in Betelgeuse'ye mesafesini pergelle ayarladıktan sonra mesela şu mesafenin kaç misli olduğunu düşünebiliriz. Evet, şöyle düşünebiliriz.
Şimdi çok kaba taslak bir söyleyişle söylersek buradaki şemaya göre ama fotoğraftan üretilmiş şemaya göre Bellatrix ile Betelgeuse'nin mesafesini bir ölçü kabul ettiğimizde takriben 4,5 ölçülük bir hattı tarif edeceğiz. Hattın başlangıcı ya da ışının çıkış noktası Bellatrix yıldızı olacak. Işını tarif ederken Betelgeuse'den geçireceğiz ve çizginin boyunu ise Bellatrix ile Betelgeuse mesafesini takriben 4,5 misli olarak alacağız. Vardığı nokta ise küçük köpeğin alfası, yani Canis Minoris yahut Procyon.
Şimdi burada ise anladığım kadarıyla üçgenin köşelerinden birini iptal ederek, Betelgeuse'yi iptal ederek ama Sirius ile Procyon'u birleştiren hattı saklı tutarak ve bu hattı bir altıgenin gayri nizami diyelim ve dış bükey bir altıgenin kenarlarından biri kabul ederek bir altıgeni tarif ediyor. Kış altıgeni. Şimdi o şurada.